Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dünkü çektiğimiz videoda yeşili kim bulacak demiştim. Başlığı böyleydi videonun. yirmi beşe kadar, yirmi beşe kadar sayılar var demiştim. Birden gördüğünüz gibi yirmi beşe kadar sayılar var. Birinde yeşil var bunun arkadaşlar demiştim. Ve zaten önceki videodan kalanlar, izlemeyenler önceki videoyu da izleyebilir arkadaşlar. Şimdi bu videoda hemen şuradan eşyalarımızı alalım olacaktı. Ha, alalım arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi eşyamız burada. Şimdi hemen bakalım kimler neler demişler. Şuradan çıkalım, şuraya girelim. Heh. yirmi beş, yirmi iki, beş. Arkadaşlar toplu yapmak istedim. O yüzden böyle yaptım. yirmi beş gelmiş. yirmi beşe kadar dediğim için gülmüş bir de. Doğru, komik aslında. Kırmızı. Birinci arkadaşımız başarısız. Üzgünüm. yirmi iki. beş vardı. İlk önce beşi yapalım. Nerede beş? Aha. Arkadaşlar çıkamazsa bu videoyu yayınladığımda da altına hala yorum bırakabilirsiniz bu arada. Tekrar bu çıktı. Olmadı. Bir de yirmi iki vardı sanırım. Şu kazmasaydım. Ha, bu da kırmızı arkadaşlar. Başka bir sayı geldi mi bilmiyorum. beş, yirmi beş, yirmi iki bildiğim kadarıyla arkadaşlar. Şimdi ben burada bir videoyu durduracağım arkadaşlar. Devamında bakacağım. Başka bir sayı geldiyse arkadaşlar onu da yapacağız. Şimdi videoyu durduruyorum.